La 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 gel lan buraya. Lan beni. Kimsin lan sen?
Ben.
Ananı o. Oo.
Gel.
Beni bekle aşkım. <laughs> Nasıl bir kolum ya? <laughs> Ben nasıl bir kolum? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Berkem'le beraber Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunun bir nedeni yok. Çünkü e, ne videosu çekeceğimi bilmiyordum. O yüzden hayır, üşenmiyordum.
Bir de üşeniyordu.
Ne videosu çekeceğimi bilmiyordum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada ekranda görüyorsunuz zaten. Berkem'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalıma da Berkem Şanışık. Abone olursanız sevinirim.
Biraz yardım edelim. Daha yeni başladı. İlk videosunu bugün attı. Şimdik ben az önce Bea'nin kostümünü aldım ama bunu video çekmek aklıma gelmedi. Siz almışım gibi düşünün. Normalde doksan bir taşım vardı. yüz kırk dokuzdu. Bunun kostümü biliyorsunuz ki. Ama ve lakin yetmişe düşmüştü. O yüzden aldım. Şimdi biz Berkem'le birazcık kasacağız. O zaman başlayalım. Evet, şimdik. Ben on yük olmuşum lan. Ne ara oldum? Az önce.
Sayemde.
Oo kral. Helalsin. Şimdi arkadaşlar bu videonun yorumlarına ne videosu istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben çekebileceğim bir video varsa çekerim. Çünkü gerçekten ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani gerçek anlamda. Ee, o yüzden söyleyin. Berkem'in kanalına da belki video çekeriz. Yani onunla çekmemi istiyorsanız da söyleyebilirsiniz. Elif de var burada. Elif'le de çekebilirim. Şimdi ah hayır bak. Koçum sakin.
Ölüyordum.
Of, on üç yüklü gidersen. La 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 gel lan buraya. <laughs> Lola.
Lol.
Hı, aldık. Hello. İnternet bağlantısı zayıf.
Aa, bir vuruşum dört K vuruyor.
O çok iyi ha. Yani şunları almam lazım. Of of.
Ha, bu Frank ne yapıyor?
Crow'u tekte aldım.
on sekiz yük.
on dokuz yirmi yük. Bizi yenebilene aşk olsun.
Uçak aç.
La la. Dur bak, hepsini öldürmeyelim, bekle. Hesaplaşmaya birini öldürelim, şey kasalım.
Şey yapalım.
Ha ha aynen.
Yük toplayalım. Yük. Ben şimdi gidip ölüm, benim yüküm al olur mu?
Hayır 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 öyle, öyle bir şeylik yap, öyle bir şeylik yapma ben.
Ha, evet evet evet.
Lan ben alamam oradan.
Geleceğim, bekle.
Geri zekalı ya.
Gir al.
Yemin ediyorum aklım. Neyse. O on bir bin oldum.
yirmi yedi yük. Birini öldür, diğerini öldürme, öyle yapalım.
Nereye? Tek vuruşumla giderler zaten. Aa gitmedi lan.
Ha, öldür.
Oha ölüyor gitmedi. Lan öl. Lan.
Ha, diğerini öldürme.
<laughs> Şimdi ne yapayım?
Öldürme, be bekle ben.
<laughs> <laughs> Neyse. Evet. Yendik. Ne kadar iyi oynuyoruz. Belki videosunda çok kötü oynuyorduk.
Evet.
Şu üç savaşı kazanayım mı? Mega kutu açacağım sonra.
Tamam. Tekrar oyna.
Şunu bir halledeyim ben.
Aynısı bende de var.
Semt soğanlık. Kim izliyor lan beni? Kimsin lan sen?
Ben.
Biri izliyor beni ama. Şimdi semti soğanlık çocukları olarak. <laughs> Oo, ananı oo, oo.
Gel.
Öldüm. Kaç kaç. Çocuk kaç. Harbi kim izliyor lan? Ben niye lan diyorum?
Çünkü lan demeye alışmışsın.
Ha, bu da Elif'ti bu arada. Evet, ben biraz alışmışım lan.
Velet Elif değil mi?
Allah. Allah.
Yardım istiyor.
Gel lan. Gel lan çocuk. Allah. Fake at. Fake at.
Ne kadar kolsuzu görmedim.
<laughs> Uzun zamandır oynamıyordum.
Tuana.
Yapacağım bir şey yok.
Her like Tuana kol bağışı.
Kol baş.
Evet.
Bana kol başı yapmak isteyenler. <laughs> La la la. O akımı çok sevdim lan ben. Ben öyle bir şey yaparım.
My name is
Hiç yükümüz yok ve on yüklü Sandy'ye karşı oynuyoruz. Diyecektim ki öldük.
Zort.
<laughs> Ay çok güzel yeniliyor. Bee'nin kostümüne bayıldım.
Tekrar.
Tamam bak üç maç kazanmamız lazım. Şu an videoyu durdurdum.
Bu arada arka, arkaya giderken osurdum.
Ağzına... <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Başla.
Aha, açıkmış zaten video.
<laughs>
<laughs> Biraz şey olduk arkadaşlar. Olsun, siz yabancı değilsiniz. Sessizlik <laughs> oldu.
Durdurdun mu zannettin?
He.
Senin için iki yük aldım öldüm.
O altılık Shelly ile kapışıyorum. Kim alır? Tabii ki de ben arkadaşlar. Oo altılık. Oo bir saniye. Ben niye hep o diyorum?
Ne ikide bir?
<laughs>
Aa. <laughs>
Gel lan. Oh altılık sen. Oha. Saniyelerle. Ya kaç gerizekalı. Kaç. Kaç kaç. Of of.
Ay.
Sen nasıl bir nasıl bir kralsın?
Ya ben ben biliyorum ya bu işi.
<laughs> Bak ben kolsuzum.
Salak ultisini bir
Bu kolsuzluğumu e, Berkem şey ediyor. Şimdi bu Shelly'e karşı biz ikimiz oynasak kazanır mıyız?
arkadaşı doğacak şimdi.
Çift hesaplaşma mı oynuyorsun?
O zaman kaçalım. O zaman kaçmalıyız. Oo. Lan kaç kaç.
Kazandık mı?
Hı hı.
Kazandık bence.
Oo.
Üçüncüsü.
Hadi kazanalım. Ya, bir görev tamamlayacağız. Hap. Ne?
Yaptığını gördün mü?
Ne yaptı? <laughs> Allahu Beni bekle aşkım.
Ayıp.
<laughs> Sabah TikTok'a girmişimdir.
Ne diyorsun ya?
Beynim. Sıfır.
Videoda mısın?
Evet, şu an videodayım. Bağırma.
<laughs>
Of, ben ben nasıl bir kolum ya? <laughs> Ben nasıl bir kolum?
Kolum çok
Konuşamadım yine.
konuşma hastalığı.
Evet. Bak Frank, çok artistlik yapıyorsun. Hiç hoşuma gitmedi.
Hmm.
Tek gel lan.
Karakteriniz ismi ne?
Bir. Bağırma bak kulağımın dibinde. Sağır ettin Elif.
Ne yapayım, sesin boru gibi.
Sizin boru gibi değil.
Evet.
Değil.
Ben şimdi altılı yüklüyüm. İkili yüklü. Ben ne diyorum?
Hatta sizin cıplak.
Konuştuğundan farkında değilsin.
Oo, aldım ki. <laughs>
Şu an mavili olan Berkem mi?
Kazandık.
Tabii onu.
Evet, takımım birinci oldu, benim takımım. Ee, Berkem ne kadar kolsuz dese de bana işte takımımı böyle taşımak ee, tabii ki.
Ben taşıdım bu arada.
<laughs> Taşımak benim görevim.
Aynen.
Ee, ne kadar iyi oynadığımı biliyorsunuz. O yüzden konuşmaya gerek yok.
Aynen aynen.
Sen bili- biliyorlar onlar. Sen sana ne?
Hı. Ben biliyorum.
Ben burada belki oynamak istemiyorum senin karşında. Arkadaşlarımızın karşısında oynamak istemiyorum. Belki olamaz mı? Yine konuşamadım.
Olamaz.
Olabilir. Edgar'ın neredesin? Edgar neredesin? Çok yaşa.
Eyvallah.
Elhamdülillah der insan. Öldük ya. Sen burnunu temizleyeceksin diye öldüm ben şu an. Ne de?
Gerçek
<laughs> Söyle bir daha söyle.
Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini sayamam bilmem. Ama yakalarsam sizi affetmem.
Evet, şarkımız bir Mayıs. <laughs> Neden Mayıs peki?
Ha, şarkıyı ben yapmadım.
Ha.
He.
Çalıntı özenti pislik.
Öldüm.
Öl. Öldün mü? Öldü. <laughs> Bu.
Bre.
<gasps> Tokat attı şerefsiz. Linçliyoruz Berkem'i. Bana tokat attığı için. Kadına şiddet hayır. <laughs> Başlatın hemen şeyleri.
Of ben nasıl bir kolluyum ya.
Aynen.
Senin için bak adamın...
<laughs> Ben nasıl bir kolluyor.
<laughs>
<laughs>
Evet bak senin için adamın canını şey ettim. Şey ettim. Ben niye konuşamıyorum?
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok iyi oynuyorum.
Ben niye konuşamıyorum Berkem?
Ne bileyim ben. Kendine sor.
Çünkü
Berkem diyorum, Elif cevap veriyor. Neden?
Çünkü belki hiçbir şeye cevap vermiyor.
Çok yaşa.
Hasta olmuş.
Videomuzu renklendirdiğin için teşekkür ederim. Çok yaşa. Tamam artık yeter. <laughs>
Korona oldu. Bize bulaşacak birazdan.
Allah belanı, nereden çıktın lan sen? Köpek seni.
Hasta.
Berkem ölüyor arkadaşlar. Hapşırmaktan. Ee, evet.
Çünkü
Ayakların ayak, ayakların şeyse nasıl donmayabilirsin? Bana bunu açıkla. Berkem'in sesi geliyor mu? Umarım geliyordur. Çünkü gelmiyorsa Berkem'i döveceğim.
lan adam varmış.
Geri zekalı. Yeni mi fark ediyorsun? İkisini de aldım. Ağlama Berkem. Biraz yaklaş da arkadaşlar hani sesini duysun falan.
üstümü açtı.
Zort.
Tö
Arkadaşlar size şimdi bir gösteri yapacağım.
Tö ya iğrenç pislik seni ya. Pislik ya.
Videonun içine ettim.
Kırparsın burayı.
Yemin ediyorum. Ya kırpmayacağım. Millet görsün senin pisliğini.
Ne ne? Ne ne? Pislik. Ne? Değil mi ben orada adam geldiğinde?
Hayır çekmedim. Şansına küs Berkem.
Ya git burnunu temizle, fış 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 bitmedi ya.
Ya ben tuvalete gidiyorum ben.
Semt soğan.
Tamam.
<laughs> Ne?
Tuvalete gidiyorum.
<laughs> Git ne yapayım? Sevgilisi arıyor. Evet arkadaşlar şimdi maçtan çıktık. Ee, mega kutuya kadar gelince kutuları açacaktım. Geldim. Şimdi Berkem'le beraber şansımızı birleştirip açacağız bu kutuları. İlk önce Berkem'in açmasını istiyorum. Aç bakalım.
Sıralanmış savaş kutusu büyük kutu mega kutu.
He.
Ben savaş kutusunu açıyorum.
Aç. Evet arkadaşlar şimdi hiçbir şey çıkmadı. Ee, büyük kutuyu açıyorum.
Mega'yı Talya aç.
O çıkmadı yine galiba.
Mega kutuyu Talya açsın mı?
Çıkmadı. E, mega kutuyu hep beraber açalım. Oo, Elif sen de koy. Geri zekalı. Ya öf bak senin şansın yüzünden beş yazdı ya. Allah Allah ya.
Belki.
Salak. Çıkmadı. Bu videomuzda karakter çıkaramadık arkadaşlar. Neyse o zaman e, videoyu bitirelim. on dakikayı geçti sonuçta.
Kaç dakikamız?
<laughs> Gelsin paralar. Ee, evet arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Semti soğan. <laughs> Ee, bu videoda Berkem'in rahatsız etmesiyle, e, bunun ikide bir çekmesiyle böyle geçmiş olsun diyorum ona. <laughs> Yazabilirsiniz yorumlara. Hasta olmuş kendisi. Neyse, Berkem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Elif'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten onun kanalını. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Belki bilmiyorlar.
<laughs> Ne?
<laughs>
<laughs>